Merhaba. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabun hamurlarımızı poşetin içine koymuştuk. Bir kabımızın içine hafif bir sıcak su koyacağız. Elimizin dayanır sıcaklığında. Elimizi suyun içine sokup çıkarıyoruz. Fazla olan suyu süzdükten sonra hamurumuzu şu şekilde yoğurmaya başlıyoruz. Bu işlem yaklaşık 2 kalıp sabun için 1 saat sürüyor. Parça parça yapın. Avucunuza sığdığı kadar alın hamurunuzu. İçinde pütürcükler, sabun kalıntıları olacak, rendelenmiş sabunlar. Onları baş parmağınızla şu şekilde ezerek sabunu kaydırarak yoğuracaksınız. Sabun yoğururken eğer elinize yapışıyorsa bu suyun fazla olduğunu gösterir. Artık su katmamanız gerekir. Dikkat edeceğiniz unsur, sabun artığı elinizde kalmayacak. Ben daha önceden yoğurmuştum, hazırladım. Fazla videomuzda vakit kaybetmemek için. Şu şekilde kaydırdığımızda hamurumuz tereyağı kıvamında olacak. Elimize yapışmayacak ve hiç pütürcükler olmayacak. Şimdi size açmayı göstereceğim. Her zaman ufak ufak açın ilk aşamada. Daha sonra büyük boyutlarda açmaya devam edersiniz. Bir havlumuz mutlaka olsun çalışırken. Ben kalıplarımı suyun içinde bekletiyorum. Sizler de öyle yapın. İlk aşamada yuvarlak kalıplar kullanabilirsiniz. Deodorant kapaklarını kullanabilirsiniz. Hamur açmak için iki poşet. Poşetimiz biraz yumuşak olsun. Çöp poşetlerini kullanabilirsiniz. Ben nasıl açacağımızı görmeniz için şeffaf bir poşet kullandım. Aslında bu biraz kalın bir poşet. Hamurumuzu iki poşet arasına koyuyoruz ve merdane yardımıyla ortadan ileri ve ortadan geri olacak şekilde yavaş yavaş Merdanemizin üzerinde asla sabun artığı olmasın. Ve poşetimizden şu şekilde hamurumuzu kurtarıyoruz. Ters çeviriyoruz. Tekrardan poşetten kurtarıyoruz. Bu şekilde açmaya devam ediyoruz. Yaklaşık gül yapımı için ilk yaprakları için 3-4 milim yeterli. Fazla kalın olursa rahat çalışamazsınız. Hamuru açarken ortalar bazen kalın olur. Kenarlar ince olur. Onu daha sonra kenarlarda kalıpla bastıktan sonra ortaları kullanmaya geldiğinde yine merdane yardımıyla ortasından açabiliriz. Poşetimiz biraz kalın geldiği için ben zorlanıyorum. İnce poşet bulamadım. Siz görün diye böyle bir kalın poşet seçtim. Bununla vakit kaybetmeyelim. Ben diğer poşetime geçeyim. Hamur açmayı bu şekilde yapıyoruz. Evet. Akşamdan ben ufak topçuklarımı hazırladım. Size şöyle göstereyim. Hamur yaparken demiştim ki hamurunuz kuruduğunda 2 ton koyulaşacaktır. Rengini ona göre ayarlayın. Şu farkı görüyorsunuzdur. Hamurumuzun rengi ve akşamdan hazırladığım topçukların rengi yaklaşık 2 ton kuruyunca hamurumuz her zaman koyulaşır. Ben toplarımın boylarını biraz kısa seçtim. Kısa yaptım. Çünkü çok uzun tanzimde çok uzun saplara ihtiyacım yok. Sizler tanziminizin uzunluğuna göre bu çöp şişlerin kısa veya uzun olmasını tercih edeceksiniz. Akşamdan hazırlarsanız veya 2-3 gün önceden hazırlarsanız daha iyi olur. Kurur ve daha rahat çalışırsınız. Çöp şişlere batırmanıza da gerek yok. Direkt tohum üzerine de çalışabilirsiniz ama bu biraz daha profesyonelleştikten sonra olur. Açmış olduğunuz hamura suyun içinde bulunan kalıbımızı havlumuza fazla suyunu alıyoruz.
Ve basarak şöyle kalıplar elde ediyoruz. Bu suya batırma işlemini her defasında da yapabilirsiniz. Eğer hamurunuz biraz kuruysa bu sizin daha rahat çalışmanıza yardımcı olacaktır. Şu an hamurumun ortası biraz kalın. Ben tüm kenarındaki kalıpla basma ve çıkarma işlemini tamamladıktan sonra ortayı tekrar açacağım. Görüyorsunuz yaklaşık şöyle tutayım, 3 milim kadar, 3-4 milim kadar kalın. Evet, bu kadarlık yeterli ilk etapta. Poşetimizle mutlaka hamurumuzun üzerini kapatıyoruz. Asla hava almaması gerekiyor. Eğer hava alırsa hamurumuz kurur. Şöyle yapalım, daha iyi olur sizin için. Daha rahat görürsünüz. Evet. Şimdi çalışmamıza başlıyorum. Olmazsa olmaz havlum. Elim nemli olacak arkadaşlar. Asla ıslak elle çalışmayacaksınız. Elinizin suyunu havluya alıyorsunuz. Ve şu şekilde parmağınızı kaydırarak, baş parmağınızı kaydırarak şöyle tutayım. İnceltip şekil veriyorum. Kıvrımlar oluşturuyorum. Çalışırken olmazsa olmazınız kürdanınız. Bu da suyunuzun içinde olsun. Çok sık kaybedersiniz kürdanı. Avucumun içini ıslatıp fazla suyunu alıyorum. Ve şu şekilde hafif bir çukurluk oluşturuyorum yaprağıma. Şöyle göstereyim. Önceden hazırlamış olduğum topçuğumu sarıyorum. Ve baş parmağımla aşağıya doğru, yana doğru hafif nemli olduğu için Kaynaştırma işlemini yapıyorum. Eğer sabunumun arkasında çatlaklar oluşmuşsa, ki var ben görüyorum, bunu suyun içinden aldığım ıslak kürdanımla yukarıdan aşağıya doğru çekerek suyla o çatlakları kürdan yardımıyla yok ediyorum. Ve pürüzsüz bir yüzey elde ediyorum. Zaten eliniz fazlasıyla ıslak olduğunda kayacaktır ve çalışamayacaksınızdır. Mutlaka havluya kurulama gereği duyacaksınız. Asla sulu ıslak bir parmakla değil, hafif nemli bir parmakla çalışıyoruz. Şu şekilde baş parmağımı kaydırarak inceltiyorum. İşaret parmağımla avucumun içini ıslatıyorum. Yaprak kalıbımı oturtup hafif bir çukurluk oluşturuyorum. Hafif. Sonra parmağımla alıp koyduğum yaprağın tam ortasından tekrardan sarıyorum. Gerisinden bakın. Tam ortasından ikinci yaprağımı koydum. Ve ortasının görünmemesi için parmağımla kapatıyorum. Tekrardan suya batırıyorum elimi. Havluya kurulayıp nemli parmağımla, baş parmağımla, avucumla çubuğumu tutuyorum. Diğer elimin baş ve işaret parmağımla sabun çiçeğimi tutuyorum ve sağ elimin baş parmağımla da aşağıya doğru çekerek cilalama işlemini yapıyorum. Kaynaştırma işlemini yapıyorum. Eğer üzerinde yine çatlaklar varsa aşağıya doğru kürdanla çatlakları yok ediyorum. Bunu mutlaka yapın. Çatlak bırakmayın. Sabun çiçeğinizin kırılgan olmasına neden olur o çatlaklar.
Arkadaşlar bu eğitimi hiçbir yerde alamazsınız. Çok talep geliyordu bana. Bu videoyu çektim sizler için. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü ben de vakit ayırıyorum sizler için. Kimse bunu size açıkçası göstermez. Bu eğitimi vermez. Alamadığınız yerde şöyle kürdan yardımıyla alttan kaldırabilirsiniz. Üçüncü yaprağımı da yine son taktığım yaprağın ortasından ve aynı hizada tekrar takıyorum. Şu an tohumum oynuyor. Hissediyorum bunu aslında. 3-4 gün önceden yapmış olmam gerekiyordu. Ve videomuzda yarım kaldığı için açıkçası ben bir an önce çekip paylaşmak istedim. Tohumlarımızın bir 3-4 gün kuruması gerekiyor. Yine kürdan yardımıyla çatlakları yok ediyorum. Bu çatlakların oluşmasının sebebi kullanmış olduğum şu şeffaf kalın poşet yüzünden. Oysa şu ince çöp poşetleri vardır. Onları kullanırsanız görmeniz açısından ben onu kullandım. Evet, sabunumuzun, sabun gülümüzün ilk 3 katı tohumla birlikte bitti. 6-7 kat takabilirsiniz kuruduktan sonra. 6 ve 7. kattan sonrakini mesela sabah çalıştıysanız akşam tamamlayabilirsiniz. Aynı anda 12-13 katı takamıyoruz. Takabiliriz fakat gülümüzün formu bozulur. Ben genelde ilk 5-6 katı sabahleyin yapıyorum. Sonraki 12. ve 13. kata kadar olan diğer katları da akşam tamamlıyorum veya bir gün sonra yapıyorum. O zaman daha formu bozulmamış, daha güzel güller elde ediyorum. Bakın şu an elim fazla ıslak. Çalışamıyorum ve havluma kuruluyorum. Havlunuz mutlaka suyun önünde olsun.
Umarım faydalı olmuşumdur. Merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz, yazabilirsiniz bana. Şöyle göstereyim bakın. 4. kata geçtim. Ben kaynaştırma işlemini hep baş parmağımla yaparım. Bir de güllerimin neden parlak olduğunu soruyorlar bana. Bunun için özel bir madde mi kullanıyorsunuz diyorlar. En çok gelen sorulardan birisi de bu. Benim güllerimin parlak olmasının sebebi üzerine yapmış olduğum baş parmağıma şu cilanın iyi olması. Su cilasını çok iyi çekmem. Ve bu kürdan yardımıyla yine suya batırdığım, suyun içinde bıraktığım ıslak kürdan yardımıyla su cilasını çekmem. Ben şimdi tüm güllerimin ilk 2-3 katını bitireceğim. Sonra diğer katları çalışmak için yeniden çektiğim videoda karşınızda olacağım. Çukurlatıyorum hafif. İstediğiniz formu verebilirsiniz gülünüze. Bu sizin elinizde. Kapalı gül çalışabilirsiniz. Açık gül çalışabilirsiniz. Bu zamanla oluşabilecek bir şey. Kendi gül formunuzu yaratabilirsiniz. Şöyle bir orta başlamış olduk. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.